Gruba gruba. Bir dakika. Kardeşim hayır abi. Bir dakika. Bir dakika. Bir saniye. Bir saniye.
Bir anda arbede çıktı. Basın mensupları zorla dışarı çıkarıldı.
Nezaket, nezaket kuralları içerisinde.
Arkadaşlar lütfen.
Hayır, hayır. Kusura bakmayın. Lütfen.
Bu görüntüler Aydın Belediye Meclis toplantısından. Aylık olan meclis toplantısının sonlarına doğru M H P grubu Kent Meydanı İnşaatı ve Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde usulsüzlük ve yolsuzluk olduğu iddiasıyla salon içinde açıklama yapmak istedi.
Başkanım lütfen özür diliyorum. Gruba söyleyeceksiniz bize değil. Hayır hayır. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne olduysa bundan sonra oldu. Açıklama yapılmasına izin vermeyen C H P'li Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun talimatıyla salona giren özel güvenlikçiler, M H P İl Başkanı Fevzi Köse'ye açıklama yapmaması konusunda uyarıda bulundu.
Evet. Arkadaşlar gruba gruba. Bir dakika.
Ardından da açıklamayı görüntüleyen basın mensuplarına müdahale ederek salon dışına çıkarmak istedi. Gazeteciler ve M H P grubu salondan dışarı çıkarıldı. M H P'liler basın açıklamasını belediye binası önünde yaptılar.
Başta Özlem Çerçioğlu olmak üzere basın mensubu arkadaşlarımıza saldırı yapanları, basın mensubu arkadaşlarımızın görev yapmasını engelleyenleri kınıyorum.
M H P grubu Başkan Çerçioğlu'nun kent meydanı inşaatında yaptığı usulsüzlüklere imza atmadığı için iki mühendisin işine son verdiğini iddia etti.